Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Photoshop C S beş programında yüz temizlemeyi göstereceğiz. İlk başta C S beş programımızı açıyoruz. Ve açıldıktan sonra iki kere ekrana tıklayarak istediğimiz bir fotoğrafı seçiyoruz. Ben bunu seçmek istiyorum. Evet, fotoğrafı açıyoruz. Ve buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciye gelerek tıklıyoruz. Ve buradan bu istediğimiz bölgeyi kaldırmak için basıyoruz. Evet, buraya sağ tıklayıp noktalama düzeltme fırçası aracını seçiyoruz. Bu üstten boyutu isterseniz çoğaltıp isterseniz azaltabiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sivilceler kalkıyor. Ben şu anda hızlı hızlı yapıyorum. Siz bunu daha profesyonel yapacağınıza eminim. Evet, gördüğünüz gibi. Başka nereler kaldı? Evet, gördüğünüz gibi eski haliyle bunu karşılaştırınca bayağı bir fark var. Bugünkü videomuz biraz kısaydı. Tekrar video çekeceğim. İyi günler, kendinize iyi bakın.